Hoş geldiniz sevgili takipçilerim kanalıma. Geldik Oğlak Burcu'na. Bakalım Oğlak Burçları Haziran ayında sizleri neler bekliyor? Umarım güzellikler bekliyordur. Dilekleriniz gerçekleşsin inşallah. Evet dostlarım, kanalıma abone olmayı ve gönderi butonunu da aktifleştirmeyi unutmazsanız gelecek olan videolardan anında haber alırsınız. Ee, özel bakımlar için e, F S A Tarot Instagram sayfamdan bana ulaşabilirsiniz, e, ulaşabilirsiniz. Açıklamasını videoların altına bırakıyorum, oradan bulabilirsiniz canlarım. Evet sevgili oğlaklar, bakalım Haziran size neler getirecek. Nasıl bir değişiklik geliyor, bir değişiklik var mı? Kupaların altılısı, şu ara fazlaca hayal kuruyorsunuz. Belki geçmişe özlem duyuyorsunuz. Geçmişte kalan yakınlarınız, sevdikleriniz varsa belki özlüyorsunuz. Ya da e, gelecekle alakalı hayalleriniz var. Hayaller kuruyorsunuz. Ve kupaların yedilisi diyor ki kafanız çok karışık. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Ee, bir türlü karar veremiyorsunuz ne istediğinize ya da ne yapacağınıza dair. Karar verme zamanı diyor. Ne istediğin konusunda net ol ve kararını ver. Mutlaka olacak, hatta ayağına gelecek fırsat. İş olur, ilişki olur, kariyer olur, eğitim olur, neyse niyetiniz. Ve kalp kırıklığı var burada. Kılıçların üçlüsü. Bir üzüntü yaşamışsınız, hayal kırıklığı, bir aldatılma, can, ummadığınız insanlardan aldığınız darbeler. Ama geçmişi bırak diyor. Bu durum seni geliştirecek. Zaman bütün yaralarını sarar. E, aziz kartı, dualar ediyorsun. E, ettiğin dualar duyuluyor. Mutlaka karşılığı var. Her ne konuda dua ettiysen mutlaka yardım alacaksın. Ve e, burada bir e, yatak var. Kılıçların dörtlüsü. Belki yorgunsunuz. Uykusuz geceleriniz var. Onun için dinlenmeniz gerekiyor. Ya da artık dinlenmek istiyorsunuz. Sağlık sorunu da yaşıyor olabilirsiniz. Onun için diyor ki stresten uzak dur. Bol bol uyu. Ve adalet kartı.
Adliyelik bir işiniz varsa mutlaka lehinize sonuçlanacak bir boşanma, miras ya da herhangi bir sorununuz e, resmi dairelerle ilgili hallolacak. Lehinize kararlar çıkacak diyor. Evet, Kupa Kralı. Şu ara çok duygusalsınız. Gerçekten sezgileriniz yüksek. Oturmuş düşünüyorsunuz. Bir türlü karar veremiyorsunuz. Çünkü burada bir kararsızlık çıktı. Hayallerinizle alakalı bir kararsızlık bu yaşıyorsunuz. Ee, ve bakalım kalbiniz kırılmış, üzülmüşsünüz. Korkularınız, endişeleriniz var. Ee, belki bir şeyleri merak ediyorsunuz. Rüyalar görüyorsunuz. Bu rüyalar bilinçaltı korkularınızla alakalı olabilir. Ee, aldatılma korkusu gibi ama planlarını harekete geçirme zamanı diyor. Yani tasarlama fırsatı. Şu ara sezgilerine kulak ver, korkularına yüzleş ve güçlen diyor. Ve değnek kralı, belki maddi olarak güçleneceğiniz bir döneme gireceksiniz. Ya kendi işinizi yapıyorsunuz, serbest meslekte çalışıyorsunuz, ya iyi bir kariyer konuma gelmek, duruma gelmek istiyorsunuz, geleceksiniz diyor. Dualarınız çünkü duyuluyor ve gerçekten bu ara sezgileriniz çok yüksek. Bir teklif alacağınızı e, düşünüyorsunuz, bir şeyleri hissediyorsunuz ve haberlerin geleceğini evet hissediyorsunuz. Bir hareketlenme başlamış hayatınızda. E, değneklerin sekizlisi, peş peşe haberler, peş peşe görüşmeler var. Hadi bakalım, bir şeyler artık hızlanıyor. Ve kafa karışıklığınız var. Bir teklif alacağınızı dedim, hissediyorsunuz. Evet, bir teklif. Belki bir barış teklifi, belki bir iş, belki bir e, ilişki olma ihtimali var. Ve sorunlar bitiyor. Bakın kılıçların ası, biten sıkıntılar, e, sizi yoran, üzen sıkıntılar bitiyor artık. Ya biri bir akıl verecek ya siz e, bir çözüm bulacaksınız. Aklınıza gelen bir çözümle iş hallolacak. Zafer sizin diyor. Ve eliniz kolunuz bağlı kılıçların e, sekizlisi var burada. Bir konuda elim kolum bağlı hiçbir şey yapamıyorum diyorsunuz. Ya kapalı bir yerde hissediyorsunuz kendinizi, kapalıyım, gidemiyorum, adım atamıyorum. Aslında istersen çıkabilirsin, ayakların açık, önün de açık. Sen kapatmışsın, gönüllü olarak kendini kapatıyorsun. Cesur bir seçim yap ve adımını at diyor. İstersen kurtulabilirsin. Ve e, burada da karar vermen bir gereken bir dönemdesin. E, tılsımların ikilisi. İş sorunun olabilir, para sıkıntın olabilir. E, belki bir işin var, bir iş daha düşünüyorsun ama şu an beklemedesin. Karar verdiğin anda çok güzel olacak diyor bu fırsat. Ve telefon haberleri var. Bu telefon haberi seni çok sevindirecek. Adalet kartı artık e, adalet tecelli edecek, hakkın neyse alıyorsun. E, lehine kararlar çıkacak, beklediğin haberler var. Çok sevineceksin. Ve bir değişim yaklaşıyor hayatına, bir değişim gelecek. E, ya yaşadığın yeri, ya ilişkini, ya işini mutlaka değiştirmeyi düşünüyorsun. Her şeyi bırakıp geride gitmeyi istiyorsun. Bilinç olarak da bir değişim söz konusu. Evet, mutlaka korkularınla yüzleşmen gerekiyor. E, kafan çok karışık. E, aslında çözebileceğin bir sorun. Çok fazla kendini e, çıkmaza kendin sokuyorsun ki öyle görünüyor. Çık- çıkabilirsin. Başkalarının sıkıntılarından uzak dur diyor ve denge kartı çıktı. Gerçekten şifalanma var. Yani her şey rayına oturacak aslında, çok da kötü değil. Sen kendini kendin kapatmışsın. Evet, endişe yapıyorsun. Gereksiz yere endişe yapıyorsun. Gerçekten uykusuz gecelerim var ki burada da demişti, uykuya ihtiyacım var, dinlenmeye, stresten uzak durmaya. Ee, burada da kılıçların dokuzlusu diyor ki gereksiz endişe yapıyorsun. Sadece arzuladığın sonuca odaklan, her şey olacak. Ki hızlı hızlı haberler geliyor zaten çok yakında. Bunlar gerçekleşecek. Bir şeyler hızlanmaya gel- başlamış aslında.
Ve bakalım. Evet, kariyerde yükselme var. Kariyer ve statü sahibi olmak için çabala. Kader çabayı sever. İyi niyet gösterileriyle mükemmel başarı mümkün. Evet. Yükseliş var. Kesinlikle yükseliş var sev- sevgili Oğlak. Evet canlarım, geldik videomuzun sonuna. Ee, kanalıma abone olmayı, e, zil butonunu da aktifleştirmeyi unutmazsanız gelecek olan videolardan anında haberdar olursunuz. Ee, bir dahaki ay videolarda buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.